Eren.
Efendim abi.
Eren. Oğlum sahneye çık yoksa bu müptezel iç savaş çıkartacak.
Abi beni dinlemezler. Kimse konserime de gelmedi zaten.
Lan tamam dinleyecekler diyorum oğlum işte gel hadi. E, abla Eren bir şarkı söylesin ya.
Evet, şimdi de karşınızda genç bir yetenek, pırıl pırıl Eren diyoruz.
Eğleniyor muyuz?
Evleniyor muyuz?
Evleniyor muyuz?
Beni neden dansa kaldırmıyorsun Mahsun?
Aynısını söyleyecektim ya. Niye beni dansa kaldırmıyorsun?
Hadi kalkalım o zaman.
Buyur, kalkalım. Ne güzel eğleniyoruz değil mi ama ya?
Evet.
Yani ben şöyle bir analizim var.
Hı.
Bütün millet bu alkolü eğlence için içiyor.
Hı.
Ulan bizimkiler dertten içiyor.
Ya.
Tabii canım ağzıyla da içmiyorlar. Bizim derken ben artık Arap'ım da yani eski bizim benim benim millet yani.
Hı.
Davut abi.
Hey!
Bu gece halkların dayanışması var demedi mi Mahsun dost?
Siyasi bir ilişki olabilir.
Şuraya iki tane galerici koy.
Hı.
Yemin ederim şeytan sikmiş gibi yani. Götü başı ayrı oynar.
Eyvah. Mahsun çok tatlısın.
Sen de öylesin. Çok iyi bir insansınız ya. Yemin ediyorum süper bir insansınız.
Davut abi, müsaade varsa bağlam dışı bir soru sorabilir miyim?
Heh. Sor.
Bir halkın bir halka bu kadar dayaması sence doğru mu abi?
Onu tarih gösterir.
Aa, kız sen hala soyunmadın mı, çoban gibi bekliyorsun?
Abla ben soyunmak istemiyorum.
Bana bak.